Selamlar, sevgiler. Hemen sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Sorumuzda bir metin verilmiş ve bu metne göre dizelerini oluşturan şair Genç Osman'ı şiirle değil de kilimle anlatsaydı kiliminde aşağıdakilerin hangisinde verilen motifleri kullanması beklenirdi demiş. Hemen metnimize bakıyoruz. Malzemesi, desenleri, üretim ve kullanım şekliyle kendine has özellikler taşıyan Anadolu kilimleri, sanatsal ve duygusal mesajları ile toplumun kültürel ve psikolojik birikimleridir. Bu kilimlerde yer alan her motifte yaşanmışlığın izleri vardır. Anadolu insanı kullandığı motiflerin sembolik anlamları ile sessiz bir iletişim dili oluşturmuştur. Bu dilde koç boynuzu motifi bereketi, kahramanlığı ve gücü, kuş bilgeliği, zeki ve çevik düşünceyi, hayat ağacı ölümden sonraki hayatı, su yolu bedensel ve ruhsal yenilenmeyi, göz fikri konulardaki algının yüksekliğini temsil eder. Aşağıda bu motiflerin görselleri verilmiştir demiş. Hemen dörtlüğümüze bakarsak, Bağdat'ın kapısını genç Osman açtı. Gören düşmanların tedbiri şaştı. Kelle koltukta 3 gün savaştı. Cenneti alaya göçtü genç Osman demiş. Şimdi burada düşmanlar, işte kelle koltukta savaşma, bunların tamamı kahramanlıkla ilgili temalar. Aynı zamanda cenneti alada, yani cennetin en yüksek katı, cennetin en yüksek katı ise ölümden sonraki hayatı ne yapıyor? Temsil ediyor. Demek ki bu şiirde kullanılması gereken iki tane eğer desenimiz olacaksa bunlardan birisi kahramanlığı temsil eden koç boynuzu motifi, bir diğeri ise ölümden sonraki hayatı temsil eden hayat ağacıdır. Koç boynuzu ve hayat ağacının birlikte aynı şıkta olduğu doğru cevabımız D şıkkıdır.